Yarın güncelde konuğumuz Emekçi Hareket Partisi Genel Başkanı Hakan Öztürk. Hakan merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, iyi çalışmalar.
Teşekkürler. Şimdi geçtiğimiz e, turda Meral Akşener'in masadan ayrılmasını konuşmuştuk. Onun üstünde çok gelişme yaşandı. Yaşananları değerlendireceğiz ama öncelikle e, Millet İttifakı'nın adayı sonunda açıklandı. Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Ne düşünüyorsun?
Ben olumlu oldu diye düşünüyorum. Zaten e, bütün e, olaylar onu gösteriyordu. Bir de sonuçta bunun şaşırılacak bir tarafı yok. E, yani C H P'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. E bugüne kadar da A K P rejimine karşı yani muhalefet eden ana örgüt olarak C H P düşünülebilir. Yani o cenahta demek istiyorum. Millet İttifakı cenahında. <clears throat> E, onun da yani sonuçta en son aşamada bir Cumhurbaşkanı adayı olarak önerilmesi normaldir. Yani bunu çok e, İYİ Parti'nin anormal karşılaması üzerine de söylüyorum. Yani şöyle düşünebiliriz. E, diyelim ki İYİ Parti daha önceden M H P'nin içerisinde yer alıyordu. E, diğer e, diğer e, politik partileri düşünecek olursak A K P'nin içerisinde yer almış, sonra muhalif pozisyonuna pozisyona geçmiş e, isimlerdi birçoğu. Öyle partilerdi. E, ama C H P en baştan itibaren e, farklı bir e, duruş üzerinden gitti ve buna bağlı olarak da yani kendi tezlerini ortaya koydu. E, bunun sonucunda da e, nihayetinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisini aday olarak ileri sürmesi normaldir. En yüksek oy alan parti C H P'dir. Hatta İYİ Parti'nin e, bir aşamada seçimlere girmesi için milletvekilliği desteği bile sunmuş bir parti konumundadır. Bunu, bunu çok ender görüyoruz böyle bir destek olma ilişkisini. E bütün bu koşulları gözden geçirecek olur isek Millet İttifakı zemininde C H P'den birinin aday olması normaldir. Yani bunu, bunu tanımıyorum ben. O zaman C H P'li şu belediye başkanı aday olsun demenin yani bir mantıksal temeli yok. Buna bu, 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 buna ısrar edilemez, edilemezdi zaten. Hatta denemiş olmak kaydıyla İYİ Parti'de bu, bu, bunun ısrar edilemeyeceğini görmüş olduk.
Evet, peki Kılıçdaroğlu'nun seçilmesi ve seçilmemesi arasında ne gibi bir fark olur?
E çok fark olur. Yani bir kere şöyle düşünmeliyiz. Yani bu yani bu mevcut hükümet, e, yani Erdoğan'ın yaratmış olduğu rejim yani korkunç bir noktaya geldi. Çok irrasyonel bir noktaya geldi. Yani insanlara baskı yaratmasının da ötesinde, yani baskı yarattınız, herkesi susturdunuz. E buna bağlı olarak artık denetimsizsiniz. Örneğin sadece bina üretimi, inşaat yapma alanında bile e, Erdoğan rejiminin denetimsiz kalması yani bize yani milyonların yıkımına neden oluyor. E, sayısız insanımızı yani o enkaz altında kaybetmeye neden oluyor. Şehirlerimizin yok olmasına neden oluyor. Yani çünkü onlar oturuyorlar, kalkıyorlar. Yani kendilerine göre zenginleşmenin yolu olarak bile, klasik kapitalizmi bile değil, yani bir inşaat yapma yolunu ve yani o açıdan yani bir orada bir arazi varsa da orayı talan etme, oradan bir rant elde etme yolunu bulmuşlar. Bu konuda çok kontrolsüzler. Sırf bu konudaki kontrolsüzlükleri bile bize on ilde, on bir ilde neye mal oldu görüyoruz. Bu genel olarak kontrol edilmez vaziyete gelmiş olmaları bize e, yani sınır dışına yönelmeleri, diğer ülkelere yönelmeleri, diğer ülkelerde e, efendime söyleyeyim yani söz sahibi olmaya çalışmaları gibi e, politikalarla Türkiye'ye yine ne maliyetler getirdiği ortada. Yani Suriye'ye böyle bakan bir A K P rejimi ne yaptı? Yani oradaki yani bütün e, istikrarlı koşulu ortadan kaldırdı. Her yerde savaş yarattı ve savaş yaratılmış bir coğrafyadaki insanların da Türkiye'ye ve diğer ülkelere göç etmesini, mülteci olarak gelmesini sağladı. Yani ve şimdi bunu bile bir sorun olarak yaşıyoruz. O insanlar e, ne zorluklar yaşıyorlar. O insanlar başka ülkelere göçtüler. E bunun sebebi ne? Yine A K P rejiminin kontrol edilemeyişi. E, A K P rejimini biz iktisadi alanda kontrol edemiyoruz. Saçma sapan işler yapıyorlar. Yani kendilerine göre yani çok e, ikinci sınıf bir popülizm yaparak sözüm ona biz e, faizi düşürdük, böylelikle ekonomideki, ekonomideki bütün sorunları çözeceğiz diyorlar. Yani bunun bir temeli yok. Aslında o faizi de yine bu inşaatçı kendi çevrelerine, o yandaşlarına ucuz kredi bulmak için böyle yapıyorlar. Ama bunu sanki kutsal bir şey yapıyormuş gibi sunuyorlar. E biz bu konuda kontrol edemiyoruz A K P rejimini. E bu da bize zaten yani inanılmaz bir pahalılık, inanılmaz bir enflasyon, inanılmaz bir işsizlik. Yani e, Türkiye'nin bugüne kadar görmediği düzeyde bir doların yükselişi olarak dönüyor. Yani biz iktisadi alanda kontrol edemediğimiz zaman felaket, bir inşaat sektöründe kontrol edemediğimiz zaman felaket, bir yani uluslararası ilişkiler kapsamında kontrol edemediğimizde felaket. Yani diğer felaketlerini daha saymıyorum yani ben üç ana noktayı söylemiş oldum. O yüzden yani ne yapıp edip A K P hükümetinin kontrol altına alınması, daha doğrusu yani hükümetten uzaklaştırılması e, gerektiğini e, düşünmeliyiz. E, bu anlamıyla birinci hedef yani bu mevcut hükümetin gönderilmesi olmalıdır. O açıdan yani eğer bu mevcut hükümeti gönderebilirsek, yani bu karanlık, baskıcı, tehlikeli hükümeti gönderebilirsek, yani onun yerine gelmiş olan eğer Kılıçdaroğlu olacaksa, onun Cumhurbaşkanlığı olacaksa ve Millet İttifakı ve onu destekleyenlerin bir ittifakı olacaksa e, o hükümetin yerine gelen, bu her halükarda ona oranla e, ehveni şer olacaktır, tercih edilir olacaktır ve yani A K P hükümeti e, yerine e, şu anda şu koşullarda e, bunun alternatifi olan başka bir, bir hükümet tercih edilebilir. E, bu anlamıyla da e, yani Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu'nu da böyle ele almak gerekir. O açıdan yani olumlu olacaktır. Yani A K P'nin yerine gelebilecek herhangi bir hükümet ondan daha düzgün olacaktır diye düşünebiliriz.
Peki Kılıçdaroğlu'nun adaylığını sol sosyalistler desteklemeli mi? Ne düşünüyorsun? Yani bizim yaklaşımımız ne olmalı ve hangi mesafede olmalı Kılıçdaroğlu'na?
Ve ben direkt söylemeliyim, yani söyleyeyim, e, de, desteklemelidir. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemelidir. Çünkü yani bu bir baskıcı iktidardan kurtulmanın bir yolu var. Baskıcı iktidar belli bir oy potansiyeline de sahipse, defalarca seçim e, kazanabilme kabiliyetine de sahipse, e, onun dışındaki bütün kesimlerin mümkün mertebe birbirine yaklaşması gerekir. Yani burada da siz yaklaştığım kişi benim aradığım düzeyde sosyalist mi değil mi bakış açısını ileri süremezsiniz. Yani as, esas durum mevcut mevcut rejimi o şekle sokan, o baskıcı niteliğe büründüren otokrat kimse onun o kademeden gönderilmesidir. Esas mesele budur. Yani önemli olan o otokratın oyununu bozmak. O oyununu, o oyunu bozarsanız zaten siz muhalifler olarak önemli bir başarı kazanmış olursunuz. Ama onun oyununu bozmadan konuşacağınız her laf, lafı güzaftır. Yani onun oyununu bozmak gerekir. Onun oyununu bozmanın yolu da onu o iktidar mertebesinden uzaklaştırmaktır. O nedenle biz yani Kemal Kılıçdaroğlu'na bu anlamıyla yani böyle bir ortak adaya, ortaklaşa, ortaklaşılabilmiş bir adaya net bir şekilde olumlu bakmalıyız diye.
Hı hı. Peki şimdi şöyle bir tablo da var. Kılıçdaroğlu'nun beraberinde hareket ettikleri sağcı. Yani birinin işte devletin etkisinde olduğunu gördük. Akşener'den bahsediyorum. İşte ikisi eski A K P'li, biri eski başbakan, birisi Madımak faillerinden biri. Yani Millet İttifakı'nın iktidara geleceğini düşünürsek e, biraz güven vermeyen bir tablo da var gibi görünüyor. Bu açıdan desteklenebilir mi Millet İttifakı? Bir de nasıl mesafeden desteklenmeli diye sormuş olayım.
Yani sonuçta desteklenebilir. Yani o mevcut A K P hükümetinin, e, M H P destekli A K P hükümetinin e, ortadan kaldırılması, iktidardan düşürülmesi, hükümet olmaktan uzaklaştırılması açısından bunun mutlaka yapılması gerekir. Ama ondan sonraki aşamada onlar kendilerine göre bir hükümet oluştururken, kendilerine göre hükümet ederlerken, kendilerine göre bir siyaset yaparlarken biz onların yaklaşımlarını desteklemek zorunda değiliz. Yarın öbür, öbür gün onlar da yani bir neoliberalizm yani programı uygulamaya kalkışacaklardır. Onlar da bir düzeyde yani
Eleştirdik zaten programlarını açıkladıklarında programlarda nelerin eksik olduğuna dair de eleştirilerimizi yaptık. Bundan geri durmuyoruz.
tabii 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 ama bir baskıcı iktidara karşı, bir böyle bir despotik iktidara karşı onu ortadan kaldırmak, onu onun konumunu değiştirmek, onun konumunu sarsmak açı, açısından bir işbirliği yapılması gerekir. O işbirliğinin yapılması daha sonraki aşamalarda yani onun her yaptığını e, destekleyeceğiz anlamına gel, gelmez. Zaten açık açık yani bilinmelidir ki yani destekleyemeyiz. Yani o aşamalarda e, o, o tartışmayı yapacağızdır. Yani iktisadi alanda yaptıkları işleri e, elbette ki eleştireceğizdir. Zaten onların bakış açısına göre yani neoliberalizmde veya kapitalizmde herhangi bir sorun yoktur. Yani kapitalizmin tek sorunu, yani komedi bir şekilde, yani Tayyip Erdoğan'ın faiz sorunundan bahsetmesi gibi, onlara göre de kapitalizmin tek sorunu Merkez Bankası Başkanı'nın bağımsız olup olmamasıdır. Bütün sorunlar bundan kaynaklıdır gibi bir şey ileri sürüyorlar. Bunu da niye ileri sürüyorlar? Zaten yani bu yani kapitalizmi savunanların bir çıkmazı. Yani bu olayı nasıl açıklayacaklar? Yani kapitalizm neden bir türlü belini doğrultamıyor? Neden sürekli bir krizle boğuşuyor? Bunu açıklayamıyorlar. O yüzden böyle tali gerekçeler ileri sürüyorlar. Ama bunlar tabii ki gerçekçi değil. Yani bütün olayları yani faizi düşürmekle açıklamaya çalışmak gibi hurafe aslına bakarsak. Yani o yüzden ekonomi alanında tartışmalı pozisyonda alacağız, olacağız. Gerçek demokrasi, gerçek halkın sözünü söylemesi konularında e, farklı pozisyonlarda olacağız, eleştiriyor olacağız. Yani e, belli ki yani epey bir konuda farklı düşünüyor olacağız, farklı bir yoldan gideceğiz. Ama e, A K P hükümetini hükümetten uzaklaştırmak konusunda e, ortağız. Yani buna bakmalıyız. Yani o, o sağcıdır. Tabii ki sağcı olacak ama yani bu sağcı dediğimiz, e, efendime söyleyeyim muhafazakar dediğimiz, dindar dediğimiz, e, şu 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 özellikleri var dediğimiz bütün toplumsal kesimler aslında e, çalışan konumundadır. Aslında emekçi konumundadır. O açıdan e, onlar bizim halkımızdır. Bize uzak değillerdir. Yani şu şu günlerde, şu zamanlarda, e, belli zamanlarda yani belli partilere oy veriyor olmaları onların halk niteliğini, onların emekçi niteliğini değiştirmez. Biz her zaman onlara hitap ediyor olmalıyız. O açıdan yani bizim zaten yani bu anlamıyla bir emekçi kitleyle, emekçi toplumla herhangi bir sorunumuz olamaz.
Zaman içerisinde e, yani halkımıza hitap edip halkımızın e, bütün e, yani katılımını kendimize yönlendiriyor olmamız lazım. Halkımızı kazanmaya çalışmamız lazım. Yani doğrusu budur. Ama şu anda böyle bir tehlikeli hükümete karşı birlikte olmak bir zorunluluktur.
Evet, e, çok net açıklanmış oldu. Şimdi bu e, Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla ilgili e, ekleyeceğin bir şey yoksa eğer, bu Akşener meselesiyle ilgili de ufak bir iki soru sormak istiyorum. Şimdi çok hızlı bir şekilde masayı dağıtmış oldu Akşener ama pazartesi günü, dün de çok hızlı bir gün oldu. Masaya şimdi Akşener'in geri dönüşü bir tartışma konusu. Masaya geri alınmamalıydı, bir faydası yok diyenler de var. Dönmesi toplumsal yeni bir sinerji yaratır. Hani bir birlik havası tekrardan oluşmuş olur diyenler de var. Sen ne düşünüyorsun? İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Yok. Ya dönmesi iyi oldu. Çünkü ihmal edebileceğimiz hiçbir e, e, tek gram bir e, bir güç eksikliği söz konusu olamaz. Tek bir gramı bile hesap etmeliyiz ve onu toplumsal muhalefete katmaya çalış, çalışmalıyız. Yoksa onun armudun sapı var, üzümün çöpü var filan dediğimizde yani o saplı ve çöplülerin sırası bitmez.
Hı.
E, herkese bir gerekçe ileri sürülebilir. E, tabii bunların içerisinde en e, yani görüldü ki tavırları problemli olan İYİ Parti'dir. Ama buna rağmen biz olaylara toplumsal düzeyde bakmalıyız. E, büyük büyük çerçeveden, büyük resimden bakmalıyız. Büyük resim içerisinde biz böyle bir rejimle gidemeyiz. Böyle bir rejim ülkeye yıkım getiriyor. Böyle bir rejim ülkeye enflasyon getiriyor. Böyle bir rejim ülkeye enkaz yığını getiriyor. Ya bundan kurtulmalıyız. Yani bu irrasyonel bir hale gelmiş durumda ve tek rasyonelitesi yani kendisinin iktidarını sürdürmek. O açıdan e, yani şey İYİ Parti olmasın, e, gitsin, biz kendimiz başka şeyler yapalım e, gibi bir mantık olmaz. Zaten hani şöyle düşünelim mesela biz e, en son İstanbul'da, Ankara'da olan yerel seçimlerde böyle düşündük mü? Düşünmedik. Yani orada İYİ Parti olmasın, o oy vermesin e, diye düşünülemez. Yani oy verebilecek bütün kesimler orada A K P'nin karşısına konumlanmış adaya oy veriyor olmalıdır. Bunu sağlamak durumdayız. Yani demokrasi mücadelesi böyle bir şey. O açıdan e, yani şu kesimin şöyle eksik yönleri var diye konuşulamaz ittifak anında. Tabii ki var. Yani o zaten yani her konuda aynı olsaydın yani ortak bir partide olurdun ama yani e, mücadele sadece tek bir partiyle verilmez. Onun ittifaklarıyla birlikte verilir. Bu tarihte de böyledir. Bugün günümüzde de böyledir. O yüzden olaya böyle bakmak gerekir diye düşünüyorum.
Peki son bir soru. Ee, kısaca bunu da konuşmuş olalım. Şimdi Akşener niye döndü? Yani niye gitti, niye döndü? Bu da insanların kafasında bir e, soru işareti. Şimdi ben biraz şöyle düşünüyorum. Hani toplumsal basınç, e, hani o egemen siyasetin e, siyasette istediği gibi top, e, top koşturmasına izin vermiyor diye gördüm ben. Yani devlet kendi etkisi altındaki muhalefet olmaksızın seçimin e, kazanılmasından çekindi belki de. Sen ne düşünüyorsun? Niye gittiler? Niye tekrar döndüler?
E, devlet sonuçta e, derin kuvvetler e, şöyle bir şey istemiyorlar. Yani bir tür C H P düzeyinde bir muhalefetin bile en azından yani ekonomi konularında bazı itirazları olan, dört yüz on sekiz milyarı çaldınız onu sizden geri alacağım diyen, dış borçları bir düzeyde tartışma konusu haline getirir, getirebilen, işte halk ekmek gibi yerler yaratacağım diyerek bir tür yani kamu işletmelerinden bahseden, genel olarak yani demokrasiden bahseden, genel olarak Kürt hareketiyle yani çok uzak mesafelerde bulunmamaya çalışan, H D P'yi meşru kabul eden bir çizginin, bu anlamıyla yani C H P'de somutlanan bir çizginin Türkiye'de önemli bir demokratik değişim yaratmasını istemiyor. Yani onun bunu üstlenmiş olmasını ve onun bunu başarmış olmasını istemiyor. Toplumun da bunu böyle görmesini istemiyor. Algılanmasını değil, yani gerçek manada böyle görmesini, böyle bir kanaat edinmesini istemiyor. Çünkü yani C H P kadar yani itirazları olan, C H P kadar demokrasiden bahsedebilen bir partinin bile böyle bir başarıya imza atmış olma konumunda bulunmasından rahatsız oluyor derin devlet. Onun yerine yine bir kargaşalık içerisinde, yine derin kuvvetlerin yani düzenlemeleri sonucunda bir yere varıldığı izlenimi yaratmak istiyor. O nedenle e, bence yani İYİ Parti'nin üzerinde böyle bir basınç oluşturmuş olabilirler. E, ama e, tabii İYİ Parti'nin de üzerinde e, çok çok net başka bir basınç var. Yani bir alttan bir insanla röportaj yapıyorlardı. Yani diyor o adam diyor ki yani ne yedinizse yediniz, ne çaldınızsa çaldınız. Alın ama gidin. Onun tepkisi buydu yani. Alın ama gidin. Onu bile kabul ediyoruz ama gidin. Yani toplumda o kadar çok bir gidin. Yani bunlar gitsin. Yani hissiyatı var ki e, yani o bence çok üst düzeyde İYİ Parti'nin üzerinde böyle bir basınç oluşturdu. Yani İYİ Parti böyle çok genel, zaten belirginlik e, düzeyine gelmiş bir kimlik e, kimlik düzeyinde bir parti değil. Aslında sosyolojik bir durum. Sosyolojik bir tepki İYİ Parti. Yani biz böyle bir muhafazakarlık istemiyoruz. Biz böyle bir milliyetçilik istemiyoruz. Biz laikiz. Biz e, normal bir hayat istiyoruz. Normal bir parlamento istiyoruz. E, yani tamam milliyetçi olabiliriz, muhafazakar olabiliriz ama aynı zamanda normal koşullarda bir normal işleyişin olmasını istiyoruz diyen sosyoloji e, İYİ Parti oluyor. E, yani sen şimdi bu bütün özlemi buyken, bütün beklentisi buyken ve defalarca M H P'yi denemişken bu kesim, defalarca AK Parti'yi, A K P'yi denemişken sen dönüp de bir daha buna var ya aslında sen bu sudan bir daha iç, aslında A K P iyidir.
Hı hı.
Sen bu sudan gel bir daha iç. Bak M H P'nin suyu çok iyidir. Yani diyebilecek bir durum yok aslında. Onlar o suyu defalarca içtiler ve denediler ve bir kenara koydular.
Evet.
Sosyolojik olarak onlara siz bir daha bu suda, hatta önümüzdeki zamanlarda bu sudan içmeye devam edin demek bence yani teklif dahi edilemez. O yüzden teklif dahi edilemez şeyi zaten çok tuhaf cümlelerle, çok çocuksu cümlelerle Meral Akşener o teklifi yaptı ve onun cevabını aldı diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü çok net. Yani İYİ Partililer de gitsinler, ya bir gidin çizgisinde, toplum da bir gitsinler çizgisinde. Yani hiç, hiç kimse bir şey yapmadan işte Saadet Partisi'nin önünde insanlar toplandılar. Her partiden insan toplandı. C H P'nin önünde insanlar toplandılar.
Evet.
Yani oradaki enerjiyi görüyoruz. O bir gidin enerjisi. Sizi göndereceğiz enerjisi yani. Hakikaten göndereceğiz. Ve bu, bu fırsatı yakalamışken de toplum öyle bir fırsat yakaladığında onu da öyle iki dakikada teslim etmez. O yüzden teslim etmiyor. Onun üzerinden üzerinde duruyor. Yani o toplumsal baskı çok kolayca da e, İYİ Parti'ye boyun eğdirdi bence.
Evet Hakan, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Bir eklemen varsa alabilirim.
Yok, bir eklemem yok. Yok.
Tamam. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Yine değerlendirmelere devam edeceğiz yarın podcastlerde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.